Evet arkadaşlar, bugün Evde Cerrahi serisi için tüm videoları çekmiş bulunmaktayım. Kendi aklımdaki tüm videoları ve bu konuyla alakalı bir kitapçık hazırladık arkadaşımla beraber. Ben şu anda bu bölümü en son çekiyorum ama bu serinin ilk bölümü olacak. Çünkü bu kitap ve çektiğim videolar birbiriyle kitapçık demek, yani kitap demek yanlış olur. Bu çok küçük bir kitapçık, elli sayfa. Bu ve çektiğim videolar birbiriyle entegre şekilde hazırlandı. Yani başta böyle düşündük yapmayı. Burada o çektiğim videolardaki tüm alıştırmalar adım adım anlatılmış bulunmakta. İçindekiler bölümünden tutun, giriş nasıl yapılacağı, hani nasıl düşünüldüğü, aletlerin ne işe yaradığı, neye benzediği, temel olarak işte açıkladığım şeylerin hepsi burada yazıyor. Hatta bazen videolarda bulunmayan bazı bölümler de bulunuyor. Bu şekilde tüm teknikler videolardan alınan resim kesitleriyle beraber açıklamalı bir şekilde yazıldı. Ne işinize yarayacağı burada yazılıyor. Kitabımız, yani kitap demek dediğim gibi kitapçığımız bu şekilde ve videolara ulaşabileceğiniz burada barkodlar var. Şimdi bu YouTube'dan ulaşan insanlar için bu barkod değersiz. Çünkü zaten videolara ulaşmış oluyorsunuz. Ben bu videonun alt kısmında açıklamaya bu kitabın P D F'sini koyacağım. Eğer bu seriyi izlemek isterseniz bu P D F ile eş zamanlı olarak izleyip okuyabilirsiniz. Zaten elli sayfacık. Gördüğünüz üzere çok kısa bir metni var. Okumak için çok rahat. Bölüm sonu kazanımları ve bölüm girişlerinde açıklamalar mevcut. Bu şekilde düşündük ve bu kitapçıktaki tüm uygulamaları sadece bu şekilde küçük bir setle gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu amaç edindik. Normalde farklı cerrahi aletler kullanılabilir ve kullanıyorum normal şartlarda. Ama benim şu anki hedefim sadece bu yedi parça setle, yani bu ucuz, bu bulunması kolay bir set arkadaşlar. İnternetten yedi parça set yazarsanız fiyatı değişiyor sürekli. Ben bunu altmış liraya almıştım, altmış bir liraya. Bu setle sadece kendimize cerrahi alıştırmalar, gerek yüzeysel gerek derin bölgelerde çalışılabilecek cerrahi alıştırmalar oluşturmaya çalıştık. Ve bunu bu şekilde bu çalışmayı bugün bitiriyorum. Hepinize bu yolda başarılar dilerim. Tıp fakültesi sürecinizde, hekimlik yolunda hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve bu arada bu kitabın ticari amaç olmaksızın her türlü şekilde çoğaltılması sıkıntısızdır. Ama ticari amaçla çoğaltılması hak hukuk meselesidir ve bu konuda her hakkı saklıdır.